Muammer Bey.
Şimdi üstüne sıçramasın.
Yok, sıkıntı değil. Üstümüz hep değişecek zaten.
İyi şey güzel mi? Nereden mesela? Bunları biriktirdim işte.
Nedir o?
Kopuz abi.
Kopes.
Evet.
Rastgele.
Lüfer olsun 10 sefer kaçar.
Devam. Evet, şimdi. Şu inerken ben bir gözlüğümü silsem ya. Silemiyorum. Evet. 40 metre var değil mi burası? Geldik. Evet, bastı. Tamam alamadım.
Birinci basıyor. Sonra
Silkeleyelim bakalım.
telefon çalıyor ama.
Şurada.
Bastı.
Basıyor, basıyor, bastı. Biz de bunu aldık.
Baba ya.
Ne oldu? Aa. Eline verdi, geliyor. Güzel bir şey.
Sıcakta yanlış mı?
<laughs>
Kaynağı da.
Kaçırmadık. Ayağımızla tuttuk.
İşte bu. Vuruyoruz.
Oluyor mu?
Şey kopez. Şey kolyoz.
Pulsuz oldum kolyoz. Pullu oldum kopez.
Tırsiye öbür büyük balık geliyor herhalde.
Oranı
Evet.
Aa, ilk defa kopez geldi. Şaşırdım.
Ne kadar zamandır geliyorsunuz abi siz buraya?
Ya 3 ayda, 4 ayda ya da 6 ayda bir geliyoruz ya.
Denizli mi?
Ben Denizli.
Peki bugünü değerlendirirseniz iyi mi? Kötü mü?
Yani biz genelde bu tarz balık tutuyoruz yani.
Tamam.
Yani şey tutamıyoruz.
Tamam. Yani burası hep böyle de. Bugünün av ya şeyini değerlendirirseniz.
Şey, zevk aldım ha.
Hani verimli miydi? Güzel değil mi? Daha kötü avlarda oluyor demek.
Tabii.
Boş gittiğin oldu mu hiç?
Çok olmadı yani. Yine bunlar tutuluyordu yani.
Beğenmediğin kopezi bulamadığın zaman oluyor.
Yani
Bence bugün iyiydi de.
Akşam şu akşam üzeri iyi oldu yani.
Aynen. Sıcakta pek bir şey yoktu bugün sabah. Öyle. Evet.
7, 8.
Abi tırnağı geçirmedi mi?
Hani baba?
Çıkmış.
Çıkmış mı?
Vazgeçtim. İnancım kırıldı. Balıklar beni yendi.
Şey yapın. Yerden bir 5-6 sarım yukarıya çıkartın. 3 dakikada vuruyor.
Aa, uğraşamayacağım artık ben bu.
Geldi. Geldi.
Olmaz mı? Bir yanmışım ben. Biraz da rahatsız etti beni. Yanık.
Benim takıldı.
Burada turistik gezi yapayım bakayım.
Ne?
Yukarılarda dolaşayım mı?
Benimki takıldı.
Niye? Yumuşadı mı seninki?
Ha?
Ne var ne yok.
Allah Allah. E ben dik, boşluk vermeden dik çektim ya.
Nasıl geldin benim buraya benim?
Oo.
Dönme ihtimalinin olduğunu sanmıyorum. Ama çok ağır gelmiyor.
Şey, Kopez.
Şu an ağırlaştı yalnız.
Kopez yani.
Allah Allah. Sanki hamur boşa çıkıyor gibi.
Bir şeyler geliyor ama. Döne döne gel.
Döne döne geliyorsa kolyoz. Benimki niye oldu böyle? Boş parçalan.
Nereden girmiş bu ya? Solungacından girmiş ha. Ağzından değil. Aradan. Var mı sende bir şey?
Bize de o zaman hamura tırnak attırayım. Bunda vurdular, dağıttılar.
Niye tırnak atıyor? Çözülsün diye.
Yığılmış artık, taşımıyor şey, olta. Basa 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 artık şey gibi olmuş. Yumruk gibi olmuş.
Şey içi mi?
Ha, üstünde hep böyle bastırmışım.
Ha, içini ben yayı sıkıştırıyorum.
İşte ben de bastırmışım, bastıra bastıra.
Bir suya atıyorum.
Şimdi artık şey gibi olmuş, kalıp gibi olmuş.
Bunu bu sefer şey yapmayacağım ya. Daha yeni attım çünkü. Her seferinde yemi gayet güzel.
Sen yine yemine bak.
Yok yok. Denerim ben onu şimdi.
Genelde bir de atçık yaparsın.
Ha, açacak ev hep yapıyoruz. Nereden geldi ama sona girmiş bak. Boncuk. Sona kadar getirmiş.
Evet,
Güle güle.
Kollarımız yanmış güneşten.
Allah Allah.
Ne oldu ya?
Yana çektik bunu.
Aa.
Kurşun atladı.
Tekne dönmüyor.
Öyle ne?
Geldi. İstenilen yere geldi. Biraz bekleyeceğiz. Hamurumuz eski olduğu için çok dalgalı inmiyor. Ne oldu?
Tıkladı gitti. Hamur kaldı. Çok az zarar ya.
Basıyor.
Yandaki oltanı.
Bu olta böyle böyle.
Dön döndü. Sarıya gitti.
Orada bakalım ben şey çanta. İnce küçük. Ha?
Ben senin yerine çekeyim şuraya açayım.
Olur.
Birini karıştırsak geri döneriz. Karıştırmazsak devam ederiz.
Oradan çapraz karşıya mı?
Ha şu yakın.
Yer mi değişeceğiz?
Vurmuyor.
Gel böyle dibime at abi.
Şu
Ölçünü <clears throat> ayarla ama.
şu var.
Burayla uğraştığım şimdi hala uğraşıyorum.
Evet, güzel vuruyordu da.
Bu kerata da güzel vurdu bak. Gördün mü? Gördün mü keratayı? Ha, karate.
Kaçtı kaçtı.
Kaçmadı, duruyor bak. Bak bak bak.
Süslenin ağırlığı kaçtı.
Hayır canım sen. Bak. Ya çok sert balık ama. Şu an yumuşadı ama. Gevezelenirken kaçırdık galiba. Neyse çekelim.
Ne çekiyorsun bana yok.
Seni mi?
Tamam.
Seni mi çekiyor?
Aa, balık var ya. Balık varmış ya. Ben de sen beni çektiğini zannediyorum.
Nasıl oldu şimdi?
Ha? Nasıl?
Oo. Benim boncuk gitti.
Dedim sana kaçtı diye.
Sana mı karıştı? Ha?
Neyse yemi yenileceğiz.
İğneleri vermez. Ya şey ben bir ara yani tutulduğunu anlamadım. O ara gezdi galiba aşağıda. Aa, iki tane balık var.
Oo iki, ama iki ayrı olta var. Oltalar kaçmış. Kimin oltası ki o? Senin kendi oltan olabilir mi abi ikisi de?
Yok yok. İkimizin iki tane balıkları kaçtı.
Geliyor mu Muammer abi?
Kopez.
O senin.
Kaçtı.
Kaçtı mı?
Kaçtı.
Yumuşadı mı?
O da senin.
Oo.
Şşt, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Bugün ortalığı darmadağın ettiniz.
Öyle yaptım abi.
<laughs> Hızlarını alamadılar.
Yemlemeden olmuyor ya. Her seferinde yem istiyor.
Bak ben sana diyorum ya. Ne olursa olsun. Elle o yem oradan tavuk kıracak. Elle gidecek.
Şey, bu bulandıracak suyu.
Heh, yeme koyacak bir sunacak. İlk önce yeme sunuyor. Ondan sonra şeye saldırıyor.
Değil mi biraz?
Sert gelmiş hocam. Ben bir şey yapıyorum. Biraz ağırlaştan diyorum ya. Sert.
Orhan düzelmedin mi abi? Sen
Aşağıda.
Çay içmeyen var mı?
Balık balıkçı, ben kendi balık
Çay mı
İçmeyen var mı diye soruyor.
Çay mı?
Aha, içeceğiz ya.
İçeceğiz. Hep beraber içeceğiz.
Evet.
Çayı hak ettik usta. İçeceğiz. Ağzın açar, işte ağzın açarken kaçırıyor.
Siz keliyim de.
Hava açacaksın derken balıkları kaçırıyorsun.
Ali sesleniyor.
Karşı tepeler benim.
Bilmiyorum neresi.
Sen balığın bir tanesi benim ya. Burada. Nereden aldın onu? İğnelerden alalım.
Tıket. Tıket büyük.
Ama ben çektim ha, sen çekmedin.
Al bir tane.
Vurdu sanki ya böyle bir ağırlaşmaya başladı.
Hatırlıyor musun?
Öyle canım, hep aynı yerde durmuyor ki, bir geziyor geliyor bir.
Tamam, da tırsıyla alacağım.
Baksana dördümüzü birden çekti. Üçümüz çekti, sen kaçırdın. Geldi işte.
Tırıt tırıt böyle vurdurmuyor. Sen ölçüde misin?
Ben öyle ede ede sopanın şeyini ya şuraya aşındırdım ya kırdım.
Vallahi bilmiyorum.
Öyle diyorum ya. Şimdi sen sopada zayıf. Benim sopa gibi değil.
Sabitlendi gibi sanki.
Artık ucundan şeyinden kökünden
Tıkladı gitti.
tam buraya bak aldım işte. Aldım gibi geldi bana.
Başta.
Vurdu vurdu vurmadı salacağım aşağı.
Aynen. Hamur da tutuyor.
Allah
Tırsı tavuğu seviyor mu?
Ne?
Tırsı tavuğu seviyor mu?
Arada geliyor işte. Bir tanesini tavuk tekrar.
Ali! Ali!
Tamam tuttum, bitiyor iş. İşte bak tıkladı.
Daha arkadan sen çekiyorsun.
Ha?
Ondan sonra bir de balık.
Hiç vakit kaybetmedik.
Sen Ama
Bitti bitti yani.
Ondan sonra bir de balık
bu elim gider ya.
Hamur bitti artık, bitti mi?
Ya çakallar o hamurun tozunda saldırıyorlar ona. Yoksa normalde ona o şeye saldırmıyorlar ona.
Niye biliyor musun? Benim iğne senin hoşuna girmiş.
O tozda bir şey var herhalde. Koku gibi bir şey var.
Anladın mı?
O onu şey yapıyor.
Ben senin hoşundan çektim.
Ona ayar oluyor muhtemelen.
Baksana.
O iyice sıfırlamış hamur ya.
Abi hiç beklemiyorum.
Niye öyle oldu?
Ben bir sefer ben mahsus yığıldı yığıldı artık şey sopa
Azıcık oturacağım ya.
o kadar hak ettim.
Şuradan var ya. Böyle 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 vuruyor suya var ya.
Çaylar.
Beni anlıyor musun?
Çay içenler.
Beni.
Çekebilir misin?
Beni anlıyor musun?
Değil. Şekerler.
Böyle salalım.
He?
Fişek gibi gidiyor aşağı.
Ali! Çay olunca şey yapılma sesleri ver şuradan ya.
Perşembe günü bir düğü aldık.
Ha. Kim kim?
Annem işte o gelenek devam ediyor babamdan sonra.
Balık da vuruyor Onu nasıl yapıyor?
Annem alıyor. Üçümüz beraber kesiyoruz.
Aldım saklı. Bu sefer aldım. Kaçmaz.
Sen alsın ben de alayım şimdi.
Lan Ali!
Bekledim ama.
Erkek ele değmemiş.
Ha?
Erkek ele değmemiş.
Valla.
Ee,
Güvenlik dışı.
Aman kendine ya. Soğuk çay içer boş.
Kaçtı.
Kiminki? Seninki mi?
Dansöz aldın mı?
Çayları içelim artık ha.
İçelim.
Çay içecekler.
İçelim.
Geliyoruz abi.
Geliyoruz.
Benimki parladı.
Şekersizler hemen vereyim.
Aldım ha.
Var mı şekersiz?
Aynen.
Hadi.
Neresinden gelmiş bu?
İlk önce balığı tutan çayda getirelim.
Sağ ol.
Yani
Arka taraf.
hamur yine gitti.
Çay.
Şey, sağ ol.
Şekersiz değil mi?
Şekersiz.
Aynen.
Otomatiğe bağlı.
Ha?
Otomatiğe. Bak bu kopes.
Pullu, daha sert.
Bunun pulları çok.
Bir de bunun sırtı kara olanı var.
Bunun yani bunun boku boldur ha söyleyeyim.
Abi çok sağ ol. Bunu?
Boku boldur.
Ha, boklu kopes.
Bunu temizlerken bu çok kötü kokar bu.
Buna büyük balık geliyor değil mi? Pulunu kazıyorlar, iğneye geçiriyorlar.
Var mı?
Bilmiyorum. Tırsıya geliyor galiba şey kofana.
Kolyoz, kokes.
Sepet doldurmuş.